Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde en son Baran her ne kadar Miran'ı sımsıkı bağrına basmak istese de Miran'ın Tarık'a iyice bağlı olduğunu anlayacak. Ve en son Dilan'la konuştuktan sonra konağa psikoloji doktoru gelecek ve biraz daha Miran'a Baran'dan zaman vermesini isteyecek. Çünkü şimdiye kadar Miran'ın her zaman babası olarak Tarık'ı bildiği için ve Tarık her zaman Miran'ın yanında olduğu için onu bırakması kolay olmayacağını Baran'a söyleyecek. Ve Baran bunları duydukça artık Miran, Tarık ve Dilan çocuklarıyla fazla vakit geçirmeye başlayacak. Ve Baran her ne kadar Tarık'ı bir an önce konaktan gönderip Miran'ın yanında kalmasını istese de en son doktorla konuştuktan sonra Miran'ın psikolojisinin bozulacağını doktor Baran'a söyleyecek. Ve bundan sonra Tarık ve Miran'la daha çok vakit geçirmesini ve çocuğun kendisine alışmasını sağlamasını Baran'a söyleyecek. Ve Baran bunları duyduktan sonra ilk başlarda üzülse de sonradan Dilan'la konuştuktan sonra Miran'ın gün geçtikçe kendisine alıştığını anlayacak ve yeni bölümlerde Miran iyice Baran'a baba demeye başlayacak ve Tarık bunları gördükçe artık Miran'dan iyice uzaklaşmaya başlayacak. Çünkü yıllar sonra Baran ile Dilan çocuklarına kavuştuğu için onları yalnız bırakacak. Ceyda her ne kadar buna izin vermek istemese de Tarık Miran'ın mutluluğu için artık her şeyi yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.